Eğitimci olmak aslında bir taraftan da hayatınızın tamamını gözlem ve sorgulamayla geçirmek. yirmi sene yaklaşık mesleki eğitimin içerisinde görev aldım. Bu benim için bana sunulmuş bir armağandı diye düşünüyorum. Çünkü bu sayede gerçek hayatı tanıdım. Organize sanayilerin içerisinde en az sekiz yüz bin kişiye mesleki eğitim verirken, kendim elime kaynak makinesini alıp kaynağı yaparken arka planda gördüğüm şöyle bir şey vardı. Organize sanayilerin içindesiniz ve maalesef var olan ast üst ilişkileri, insanlar arasındaki beyaz yaka, mavi yaka gibi ayrımlar, mühendis, araştırmacı ya da C E O, genel müdür yardımcısı, C E O yardımcısı gibi ayrımlar bir süre sonra insanların arasındaki ilişkileri, iletişimleri kopartıyor. Koptuğu zaman da ülkede Ar ge'yi, inovasyonu geliştirecek olan kişiler belli okullardan mezun olmuş, belli not ortalamalarını bitirmiş, hatta üzerine yüksek lisansını, doktorasını yapmış öğrenciler, kişiler bir küçük ofisin içine girerler. Onlar için kocaman teknoparklar yapılır, yüksek yüksek binalar. Sabahları yedide altıda servisle alınırlar, oraya getirirler, akşam tekrar evlerine bırakılırlar. Peki biz bu kişileri sahadan uzak tutarsak, sanayinin içinde demir kokularının arasında görev yaptırmazsak, onları bir mavi yakalıyla hoş sohbet haline getirmezsek, o kişinin inovasyon ve Ar ge becerisini nasıl geliştirebiliriz? Düşünün, milattan önce üç bin yılında icat edilmiş tekerlek. Peki neden biz bundan elli yıl önce valizlerimizin altına tekerlek kurmayı akıl ettik? Demek ki o zamana kadar birilerine faydalı olmayı hedeflemedik. Eğer çok ağır taşıyan kişilerin yerine kendimizi koysaydık, ki düşünün tarihte bunu hep köle adını verdiğimiz belli ülkelerden çıkma, daha iklimsel olarak şanssız ortamlarda büyümüş, ekonomik koşulları düşük insanları alarak sırtlarında eşyaları taşıttık. Bu yüzden valizlerimize tekerleği yaptırmak, ne zaman biz onu taşıyacağız, o zaman aklımıza geldi. Demek ki biz bu empatiyi insanlık olarak çok geç düşünmüşüz. Neden? Çünkü hep iyi eğitimli, önemli, cebinde daha çok parası olan yer belli statüdedir. Farz edin, buradan da örnek olarak gidiyorum, Titanic gemisinde o büyük kaza yaşanırken önce asillerin hayatları kurtarılırken aşağıda onlara hizmet eden insanlar herkesten önce ölüme terk edilen kişilerdi. Ne zaman bu eşitlik duygusu yok oldu? Ne zaman önce ben dedik? İşte o zaman Ar ge ve inovasyonun da önünü kestik. Aile işletmelerinin şu anda Türkiye'de en az yüzde yetmişi batma noktasında. Neden?
Çünkü çocuklara doğru bir işletme devir edemediler. Neden? Çünkü çocuklarını doğru eğitmediler. Ya üniversiteye gönderelim dediler, özel okullara gönderelim dediler. Çocuklar ne yaptı? Rahata alıştı. Sonra babalar devreden çıkınca da pat kaldılar. O kadar büyük işletme, o kadar büyük para girdisi, o kadar büyük yapılacak işlerin arasında çocuklar yalnızlıklarıyla baş başa kaldılar. Bu gelen hazin sonucun suçluları çocuklarımız değil. Üzgünüz. Biz ebeveynler yaptık bunu. Peki Ar-Ge ve inovasyonun gelişmesi için nasıl bir düzen kurulmalı? Tabii ki öncelikle tüm çalışanlara, tüm insanlara iyi insan olmayı öğreterek. Tesla nasıl elektrik akımıyla ilgili o icatların peşine düştü? İnsanlığa faydalı olmak istediği için. İnsanlığa faydalı olmak isteyen bireyler yetiştirirseniz onlar büyüdüğü zaman bir haksızlık, bir eksiklik, bir düzeltilmesi gereken konu olduğu zaman işin içerisine dahil olurlar ve o konuyu çözümlemek isterler ve kendiliğinden Ar-Ge inovasyon gelişir. İşte ülkemizdeki şu anda olması gereken yeni adım şudur ki Ar-Ge ve inovasyon merkezleri adı altında yeni birimler oluşturmayın. İşletmelerin içerisinde tüm farklı birimleri bir araya getirin. Hatta ve hatta şirketlerin yönetim kurulu üyelerinin arasına mavi yakadan çalışan emektarları da koyun. Koyun ki fikirler gelsin, emek gelsin. Girelim bu konuya. bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda bakkal bile yoktu mahallelerimizde. altmışların sonunda, yetmişlerin başında bakkal zihniyeti başladı. Her mahallenin bir esnafı vardır. Biri bakkal, biri manav, yanında gazeteni satan bir büfe ve o bakkalda da belli ürünler satılırdı. Bir köylü tavuğunu getirir koyar, köy tavuğu. Bir gün tavuk yumurtlamıştır getirir, iki gün getirmez, der ki tavuğumuz, tavuğumuzun yumurtası çıkmadı, bu yüzden mahalleli yumurta almaz. Yoğurtlar yine bir köylünün ineğinin sütünden yapılır, büyük tepsiler halinde yapılır, bakkala konur, kişiler kaplarını alır gelir, kabının içerisine yoğurdunu alır koyar. Ne mutlu ki kendi içimizde bir düzen vardı. Ki buna bile belki ondan önceki yıllarda gerek yoktu. Ondan önceki yıllarda zaten evlerimizdeki ineğimizden, tavuğumuzdan faydalanırdık. Bu daha sonra şöyle bir yolla, aa ülkeyi geliştiriyoruz, ülkeyi olduğu yerden daha iyi bir hale getireceğiz. Nasıl? Zincir marketler. O ne? Dünyanın her yerinden paketlenmiş muhteşem gıdalar getireceğiz ve sizler bunu alacaksınız.
Benim paketli bir gıda almam iyi bir şey mi? Muhteşem bir şey. Sen hiç düşünme. Onu al ve mutlu ol. Ne işi vardı o Amerikan süt tozlarının ellili altmışlı yıllarda ilkokullarda bedava çocuklara dağıtılarak evinizdeki sütü içmeyin de süt tozundan kahve için. Neden geldi bunlar? Niye biz bunları düşünmedik? Neden anne babalar o anda devletin kontrolünde gelen ve hiç kimsenin sorgulamadan çocuklarına içirdikleri, yedirdikleri o gıdaların bir süre sonra bir paketli gıda alışkanlığıyla, bağımlılığıyla var olan gerçek doğal ürünlerin üzerini çizerek bu hale geleceğini. Peki iş yürüdü. Dediler ki paketli gıdalar, ambalajlama, ambalajlamayla beraber ambalaj sektörü önce gelişti. Ne mutlu ki şu an dünyayı her ülkenin en iyi gelir kaynakları ambalajlama alanındadır. Zaten bu da kimyasallarla yapılır. Sonra da denir ki denizlerin içi kirlendi, işte doğa kirlendi. Çünkü ambalajdır her yerde var olan. Bunun yanında süt bile bir evin içerisinde günde on litre sütünü verip mutlu mutlu yaşayan ineklerimizi bir kenara attık. Köylerde kalmış, her köyde en fazla sekiz on tane kalmış ineğinden garibanın bir teyzemin seksen yaşına yetmiş yaşına gelmiş hala her sabah gidip sütünü sağıp tak kapısının önünde bir araç, e kilosu elli kuruştan senin sütünü alıyoruz. Tamam, aldık. Sonra ne yaptık? Ürettik bunu. Peki üretimini yaptık. Bu sefer süpermarket devreye girdi. Ben onun için bir üretici olarak iki lira harcadım. E, teyzeme de nakit verdim paramı peşin. E, benim şimdi bunu en az altı liraya satmam lazım para kazanmam için. Hayır diyor süpermarket. Düşünebiliyor musunuz? Büyük balığın küçük balığı yeme yutma evresinin acımasızlığını. Önce işletmeci Ayşe teyzenin ineğinin sütünün hakkını yedi. Sonra büyük market dedi ki sen bunu bana satmak istiyorsun ama ben sana altı aylık yedi aylık çek veririm dedi. Peki altı ay bu firma ne yapacak? Ve özellik en fazla üzerine koyabildiği kar oranı yüzde on beş yüzde yirmi. Peki yüzde on beş yüzde yirmi kar koydun. Ülkenin ekonomisinde parasal dengeler sürekli değişiyor. Peki bu işten kim kazançlı çıktı? Yurt dışından gelip yatırımını yapan, kapitalist düzeni sonuna kadar kollayan zincir marketler. Acı değil mi? Zincir market buradan bir ortak bularak yarattığı market düzeninde kime fayda sağladı? O gıdayı yiyene mi? Çünkü o gıdayı alan yiyen kişi zaten bunu kimyasallarla döşenmiş olarak yiyor. Ambalajlama sistemiyle, o sütün içerisine katılan uzun süre kalabilmesini sağlayan maddesiyle yiyene bir faydası yok. O yiyen o sütü o kadar paraya alabilmek için günde kaç saat çalışıyor? Bir de onu düşünelim. Diyoruz ki çocuğuna zaman ayıramıyor. Neden? Çünkü o sütü alabilmesi için ve o çocuğu iyi bir okula göndermesi için akşam dokuza kadar çalışması gerekli. Yani bu labirent, hepimizin içine girdiği bu labirent ile savaşmanın bir tek yolu var.
Kendi kendimize yetebilmek. Çocuklarımızı bu şekilde yetiştirmek. Çocuklarımızı süpermarketlerin içerisine sokmamak.